Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PK XD'de sosyal deney yapacağız arkadaşlar. Yani şöyle olacak, fakir gibi davranacağım ve pet dileneceğim. Pet dilenen ilk, ay ben, pardon, bana pet hediye eden ilk kişiye ben de bir güzel bir pet hediye edeceğim. Ne hediye edeceğimi daha belirlemedim. Haydi gelin o zaman hemen videomuza geçelim, hem de kararlaştırmış oluruz. İlk öncelikle vereceğimiz pete bakalım. Efsanevilerden bakmak istiyorum. Çok kötü bir pet de vermek istemiyorum. Çok fazla da güzel olmasın. Ne verebilirim? Çok da güzel bir şey vermek istemiyorum. Aa, hiç bilmiyorum. Flame ankası verebilirim aslında ama çok mu kötü olur? Tamam, belirledim. Ben şu 3 level ay ejderhasını ve 5 level flame ankasını vereceğim arkadaşlar. Ben başka bir şey de ekleyebilirim. Belki bunu falan da veririm de çok fazla abartmayalım. Neyse tamam, şimdi fakir gibi olmak için kombinimizi yapmamız lazım. Ve bir tane petin üzerine de petlerim çalındı yazacağız. Evet. Çok akıllıca değil mi? İnsanlar da hemen petimizin çalındığına inanacak çünkü. Çünkü onlar salaklar değil mi arkadaşlar? Çok akıllıyız biz. Hemen inanacaklar çünkü petimizin çalındığına. Değil mi Boncuk? Hemen inanacaklar. Hemen inanacaklar değil mi Boncuk? <laughs> Boncuk da hiç ses vermiyor. Sadece kızdığında ses veriyor. Neyse tamam, saçımızı da çok kötü yapacağız. Direkt kel mi olsak ama kız olduğumuz belli olsun. Bir dakika, bu gerekli. Kız olduğumuz belli olsun. Şöyle olalım. Normalde böyle yapıyorlar karakterleri. Yani dilenen kişiler. Ben de böyle yapacağım. İnşallah takipçim falan çıkmaz. Çıkacağını da sanmıyorum. Yani inşallah görmem. Tamam. Şimdi çok kötü bir şeyler giyeceğiz. Ne giyeceğiz? <laughs> Ben bunu giyeceğim. Kötü şeyler giyelim, böyle fakir gibi gösterecek bizi. Aslında levelimize baktıklarında pek dileniyor falan, dolandırıcı diye falan diye video çeken biri olursa bu videoyu görmezden gelmeyin lütfen. Tamam, ben bayağı bir mavi, sanki ağladığımda kıyafetlerimi <laughs> geçmiş gibi gözüksün. Şunu da çıkartalım. Fakiriz biz. Kendinize gelin. Biz fakiriz. Yani kısmen. Tamam. Eldiven falan takmıyoruz. Bu şekilde bir fakiriz. Tabii ki de kanadımızı da çıkartalım. Evet. Mükemmel oldu. Mükemmel. Aa, ama küpelerimiz kaldı. Bir dakika, küpelerimizi çıkartmadan olmaz. Küpelerimiz de kalmasın. Hı, tamam. Şimdi petlerim çalındı yazalım. Bir petimizin üzerine. Hiç kullanmayacağım ve sevmediğim bir petimin üzerine yazacağım. Şu sıra dışlarda. İneke yazayım. İnek zaten çok varmış. Petlerim çalındı. Çalındı. Petlerim çalındı.
Evet, şimdi bunu elimize alıp parti yerine şeye gideceğiz. Buradaki şurada takas alanına hemen gidelim. Dünyadaki insanlara rezil olmadan hemen gideceğim. Evet, Boncuk da yanımızda bize eşlik edecek. Değil mi Boncuk? Eşlik edeceksin bize. Sinirlenme hemen ya. Allah Allah. Evet. Bir kurban seçelim şimdi. Petlerim çalın diye diye dolaşıyoruz. Şu kişilerin verdiği rahatsızlığa bakın. Anne diyor. Ha, bir dakika. Şuna atıyoruz. İlk öncelikle merhaba. Bana yardım eder misin? Diyoruz. Arkadaşlar oyunun bug'a girdi. Aa hayır. Böyle olmaması gerekiyordu. Oyundan atmaz değil mi? Hiç oyundan atmadı. Okuma zamanı. Bana yardım eder misin? Manda koydu. Arkadaşlar oyunum çok fena kasıyor. Bana yardım eder misin? Okuma zamanı. Blob koydu. Blob'u verir mi? Lütfen bana yardım eder misin? Okuyor mu acaba benim yazdıklarımı ya? Oyun bir daha bug'a girmez inşallah. Normalde hiç böyle yapmazdı. PKX'de ne oluyor? Bence reddedelim. Manda koyup duruyor çünkü. Şu kızı atmak istiyorum. Kendini doğa ayıcına çevirmiş bir kız. Bence doğa ayıcı da tatlı ama ben alışveriş videosunda sevmediğimi söylemişim. Yani tatlı yani. Seviyorum ama kimse yani ona başka bir ayıcık vermiyor ve sevmiyor. Ay, efsanevlere girdim yanlışlıkla. Aa, petlerim çalındı, şeyini almam lazım. Arkadaşlar oyunun bug'dan çıkarsa şu kızı atacağım ama yani bu birazcık pro bir kıza benziyor. Bu yüzden dolandırıcı gibi olduğumu direkt anlayacaktır. Seviyesi de yüksekmiş yani, köpek falan var. Damla diye bir kız varmış, onu atalım. Merhaba diyorum. Lütfen bana yardım eder misin? Dolandırıcı olduğumu bence anlayacak. Yani dolandırıcılık yapıyormuş gibi gözüküyorum ama yapmıyorum. Tamam. Şunu göstermek istiyorum cidden arkadaşlar. Bir de kabul ediyor ya. Hem yardım etmiyorsun hem de kabul ediyorsun. Oldu. Neyse tamam. Sonunda devam edeceğiz. Admin bug'ları oyunun yavaşlamasını bir keserse.
Merhaba. İnek istiyor. Arkadaşlar yani köpek verip inek almak çok saçma olurdu. Çok fazla pro kişilere atmak istemiyorum çünkü anlayacaklardır yani hemen dolandırıcılık yapmaya çalıştığımı. Bu yüzden... Ne oldu Boncuk? Birazcık ses ver. Öyle sessiz kalma. Allah Allah. Ağlıyoruz. Bunu attım arkadaşlar. Keşke atmayaydım. Merhaba. Evet. Merhabayla başlıyoruz. Şu anda petlerim çalındı şeyini koymak istemiyorum. Hangi sadık dostu istiyorsun diyorum. Hangi sadık dostu istiyorsun diyorum. Bunu hediye olarak verirse o bence çok güzel şeyler kazanacak. Petlerim çalındı. Reddedecek bence ama yani neyse kabul edeyim de. Verdi bir dakika. Bir dakika. Vay. Vay tebrikler kazandın. Verelim. Vay tebrikler kazandın. Kaydediyorum. Vay tebrikler kazandın. Rica ederim. Kombinimize dönelim. Evet arkadaşlar, <laughs> videomuz bitti ve herkes istek atmaya başladı bana. Gitmem <laughs> lazım ama beni salmayacaklar sanırım.
Neyse arkadaşlar, hemen ben normal dünyaya geçiş yapayım, yoksa peşimi bırakmayacaklar. Yani hiç ümit beklemiyordum o kızdan. Bence direkt dolandırıcı olduğumu anlar ve yani pet vermez diye düşünüyordum ama verdi. Ben de hediyesini verdim yani. Aslında arkadaşlar Şimşek Pegasus falan vermeyi düşünüyordum ama Şimşek Pegasus artık bayağı değerli olduğunu düşünüyorum. Bayağı değerli zaten ama o yüzden onu vermemeyi tercih ettim arkadaşlar. Neyse, videom bu kadardı. Ben de mutlu oldum. Hem pet aldığım için hem de pet verdiğim için. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup bu videoma like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.